Şehit Yakup aldım.
Hocam, ortaokullar bir on beş dakika sonra vereceğim. Hazır değil.
Kimler satranç biliyor bu sınıfta?
Al bakalım. Buyurun. Satranç biliyor muyuz? Aferin. Aferin. Gitmiş mi daha önce? Luna Park bileti. İyi eğlenceler. Şimdiden karneleri almış kabul ediyoruz. Luna Park'ta da onlar da size eğlenmek için bu hediyeleri getirdiler. Bakalım, satranç bilmiyorsan öğrenmeni istiyoruz. Tamam mı?
Öğren, Ramazan'ı da ye.
Bu da Luna Park bileti. Tamam mı?
Çocuklar merhabalar. Nasılsınız, iyi misiniz?
Neler yapıyorsunuz? Dersimiz ne? Ne öğreniyoruz? Okuma yazma mı öğreniyoruz? Ha? Aferin.
Kimler satranç öğrendi peki sınıfta? Kimler biliyor? Hepiniz biliyorsunuz. O maşallah, evet.
Aferin size. Aferin. Abi abiye bakalım karşıya.
Öğrencilerimize karne hediyesi olarak Şehitkamil Belediye'mizin vermiş olduğu hediyeleri takdim ettik. iki bin yirmi iki bin yirmi bir eğitim öğretim yılının sonuna geldik. E, tabii bu süreçte öğrencilerimiz e, kimi zaman yüz yüze, kimi zaman da uzaktan eğitimle e, eğitim hayatlarını sürdürmeye devam ettiler. Burada ben özellikle de öğretmenlerimize, e, idarecilerimize çok teşekkür ediyorum. Başından sonuna kadar özverili bir şekilde çocuklarımızın eğitim süreçlerini birebir yakinen takip etmeye çalıştılar. E, tabii bu bir zorunluluktu e, ama e, en başından itibaren de e, bize Şehitkamil Belediye'mizin çok önemli katkıları ve destekleri oldu. E, öğrencilerimiz uzaktan eğitime erişebilmeleri için de e, Şehitkamil Belediye'miz biliyorsunuz tablet vermişti, tablet dağıtmıştı. E, bu önemli bir eksiklik, önemli bir ihtiyaç bu şekilde de e, belediyemizin sağladığı destekle giderilmiş oldu. Bunun yanında da kurumlar arası işbirliğiyle e, birçok proje, birçok çalışma e, birlikte yürüttük. Buna çok önem veriyoruz. E, bu anlamda da Şehitkamil Belediye'miz de hakikaten e, Milli Eğitim Müdürlüğümüzle birlikte e, bu tür çalışmaları devam ettiriyorlar. E, ben e, hem bugünkü çocuklarımıza verilen hediyelerden dolayı hem de Bugüne kadar yapmış oldukları eğitime ve diğer her alanda yapmış oldukları desteklerden dolayı Şehitkamil Belediye Başkanımıza ve değerli ekibine teşekkür ediyorum. Şimdiden öğrencilerimize hayırlı tatiller diliyorum.
Çok şükür Haziran ayı itibariyle kısmı inşallah bir Temmuz itibariyle de tamamen normale dönme noktasında çocuklarımızın da karnelerini almasından sonra direkt olarak eğlenmelerini istedik. Bu konuda yıllardır bize destek veren alışveriş merkezimize M bir'e ve Kılıç Luna Park işletmecilerine de teşekkür ediyorum. Her zaman olduğu gibi kurumlar arası işbirliği çerçevesinde başta büyük valimiz olmak üzere Büyükşehir Belediye Başkanımızla birlikte, kaymakamımız, müdürlüklerimizle birlikte bu etkinlikleri yapmaya gayret gösteriyoruz. Allah razı olsun. Bugün de Sayın Kaymakamımızla birlikte bu dağıtımı gerçekleştirdik. Şehitkamil bölgesindeki tüm ilkokul ve ortaokul öğrencilerimizin tamamına bu biletler dağıtılacak. Çocuklarımızın sosyalliğini artırabilmek adına yapılan bu etkinlikte emeği geçen tüm ekip arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Çocuklarımıza iyi bir tatil dönemi diliyorum.
Şehitkamil Belediye Başkanımız Rıdvan Fadıloğlu'na şükranlarımı sunuyorum. Her yıl olduğu gibi geleneksel hale gelen çocuklarımızın yaz döneminde az da olsa biraz eğlenmelerine yönelik Luna Park biletlerine, en birinin içindeki Luna Park biletleriyle çocuklarımıza karne hediyesi vermektedir ki bu sene bakanlığımızın da almış olduğu karar gereği telafide ben de varım, sosyal etkinlik, sosyal kültürel faaliyetlerle alakalı çok güzel bir çalışma olacak. Ee, daha önce bütün faaliyetlerimizde olduğu gibi kurumlar arası işbirliğine gerçekte Türkiye örnek olabilecek birçok faaliyete imza atan Şehitkamil Belediye Başkanımıza ve ekibine, huzurlarınıza öğrencilerim ve öğretmenlerim adına teşekkür ediyorum. İyi ki Şehit Kamil'deyiz.
Şehitkamil Belediye'miz yine yapacağını yaptı. Her yıl olduğu gibi bu yılda sağ olsunlar çocuklarımız için Luna Park biletini hemen ayarlamışlar. Pandemi dolayısıyla zaten çocuklarımız bir süreden beri e, hani böyle bir etkinliğe gidemiyorlardı. Luna Parklar kapalıydı. Bir de imkanları kısıtlıydı ama Şehitkamil Belediye'mizin bu yapmış olduğu güzel e, hediyeden dolayı umarım çocuklarımız için de bir e, güzel bir aktivite olur. Oraya giderler, katılırlar. Belediyemize çok teşekkür ederiz. Sayın Başkanımız Allah razı olsun, her zaman okullarımızın bizlerin yanında. Allah razı olsun onlardan. Yolları açık olsun inşallah.